Evet, hoş geldiniz sevgili dinleyenlerimiz. Bugün ikinci sezon on dokuzuncu SUBÜ Konuşmaları'nda kıymetli misafirimiz Sayın Profesör Doktor Kemal İnat. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
<laughs> Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun hocam, bizlerdeyiz. Bugünün önemli bir anlamı daha var. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Biz de buradan SUBÜ ailesi olarak bütün öğretmenlerimizin, kıymetli hocalarımızın da Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Hocam sohbetimize başlamadan önce müsaadenizle ben kısa bir bizi dinleyenlere hakkınızda bilgi vermek istiyorum. <clears throat> Kemal hocamız lisans eğitimini bin dokuz yüz doksan iki yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde tamamladı. Doktorasını iki bin yılında Almanya'nın Siegen Üniversitesi'nde yirmi birinci yüzyıl <laughs> Siegen Üniversitesi'nde yirmi birinci yüzyılın başında Türkiye'nin Orta Doğu Politikası başlıklı teziyle tamamladı.
Siegen Üniversitesi.
bin dokuz yüz doksan dört yılında Sakarya Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde araştırma görevlisi olarak akademik hayatına başlayan Kemal İnat, iki bin altı yılında doçent, iki bin on bir yılında profesör unvanını aldı. Aynı üniversitede iki bin on bir iki bin on dört yılları arasında Sosyal Bilimler Enstitüsü, iki bin on beş iki bin on sekiz yılları arasında ise Orta Doğu Enstitüsü müdürü olarak görev yaptı. iki bin beş yılından beri yayınlanmakta olan Orta Doğu Yıllığı ve SETA tarafından iki bin dokuzdan beri yayınlanan Türk Dış Politikası Yıllığı isimli çalışmaların editörleri arasında yer aldı. Ee, Kemal İnat, e, uluslararası ve ulusal pek çok hakemli dergide de makaleleri yayınlanmıştır. Halen Sakarya Üniversitesi Orta Doğu Enstitüsü ve Uluslararası İlişkiler Bölümünde Orta Doğu Çalışmaları ve Türk Dış Politikası alanlarında dersler vermektedir. Hocam tekrar hoş geldiniz. Bugün e, SUBÜ konuşmalarının e, konu başlığı küresel güç dengeleri değişirken Türkiye'nin yeri. E, hocam biliyoruz uluslararası e, alanda bu güç savaşları, e, yürütülen güç savaşları hem ekonomik hem de e, siyasal alanda gerçekleşiyor. Çoğu zaman uluslararası hukuk çerçevesinde bu e, yapıldığı söylense de aslında e, büyük bir kısmı da uluslararası hukukun hiçe sayıldığı e, şekilde e, gerçekleşiyor maalesef. Peki hocam e, şu anki uluslararası siyasal sistemin yapısını bize nasıl tasvir edersiniz?
Evet, teşekkür ederim. Ee, ayrıca e, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'ne e, böyle bir organizasyonu düzenlediği için e, ayrıca teşekkür ediyorum. Öğrenciler açısından ve dinleyiciler açısından çok faydalı bir etkinlik bu. Size de teşekkür ediyorum katkıda bulunduğunuz için.
Şimdi e, sorunuza geleceğim ama ben son dönemlerde yani epeydir e, işte uluslararası güç dengeleri nereye gidiyor sorusuna cevap arayan çalışmalar içerisindeyim. E, bu sunumda bana teklif edildiğinde, böyle bir sunum yapılması teklif edildiğinde e, biraz bu konuyla ilgili yazdığım bir makale, bir de bazı kısa yazılar vardı. Onlardan e, yola çıkarak böyle bir konu teklif ettim. Yani e, yaklaşık üç yüz yıldır devam eden bir e, Batı'nın üstünlüğü dediğimiz bir fenomen söz konusu. Uluslararası e, politikada, uluslararası siyasal sistemde Batı'nın üstün olduğu bir e, uluslararası siyasal sistem söz konusu. Üstün derken kastettiğim ekonomik ve e, askeri, işte ekonomik, askeri ve siyasal alanda üstünlükten bahsediyorum. E, buna karşı İçinde bulunduğumuz dönemde özellikle son yirmi otuz yıl içerisinde bir meydan okuma söz konusu mudur? Bu soruya ben cevap aramaya çalışıyorum. Sadece ben cevap aramaya çalışmıyorum tabii. Bu soruya epey bir akademisyen ya da konuyla ilgilenen başka kimseler de cevap aramaya çalışıyor. Yani özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin liderliği çatısı altında şekillenen o Batı'nın üstünlüğü bugün Amerika Birleşik Devletleri'ni özellikle temsil etti ama geçmişte mesela İngiltere, işte on dokuzuncu yüzyılın büyük gücü İngiltere'ydi. Şimdi daha çok Amerika'nın dominant güç olduğu uluslararası sisteme bir meydan okuma söz konusu mudur? Böyle bir meydan okumanın söz konusu olduğu kanaatindeyim doğrusu. Ve bu meydan okuma nasıl sonuçlanacak? Yani bu konuda da çok konuyla ilgilenenler işte özellikle Çin'den gelen meydan okumanın başarılı olacağına dair bir takım öngörülerde bulunuyorlar. Bir kısmı başarılı olmayacağını söylüyor. Ee, az önce bahsettiğim makalede başka birisiyle bir ortak yazdığımız bir makale bu. Biraz bu soruya cevap aramaya çalışıyorduk. Yani geçmişteki bir takım örneklerden de yola çıkarak başka meydan okumalar nasıl sonuçlanmış? Onlardan yola çıkarak günümüzdeki Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı Amerika'nın domine ettiği uluslararası sisteme bir meydan okuma söz konusu mudur? Bu soruya cevap aradık biz o makalede. Dolayısıyla bu yakın, son beş altı aydır özellikle yakından ilgilendim ama onun öncesinde de ilgilendiğim konulardan bir tanesi. Bugün de öz, özet olarak bunun üzerine konuşacağız zaten. Ama sizin sorunuza gelirsek, önce tabii bu meydan okumadan bahsetmeden önce e, uluslararası e, ilişkiler, uluslararası siyasal sistem nasıl şekillenir? Temel belirleyici sizin soruda sorduğunuz gibi Uluslararası hukuk mudur? Yoksa uluslararası hukuk genellikle bir kenara atılıp aslında güç üzerinden mi şekillenir? Devletler arası ilişkiler ya da uluslararası sistemin aktörleri arasındaki ilişkiler meselesine baktığımızda öncelikle şunu söyleyebiliriz. Uluslararası ilişkileri inceleyen teorilere baktığımızda genel olarak uluslararası ilişkiler teorileri uluslararası sistemin anarşik bir yapıda olduğunu söylerler. Yani anarşik demek işte hukuk düzenleriyle bağlı değil demek. Ama bunu söylerken bir taraftan da uluslararası hukuk diye bir şey de var aslında. Uluslararası hukuk e, söz konusuysa iç hukuktaki gibi hani devletler e, içerisinde mesela Türkiye'de ya da işte Almanya'da, Fransa'da e, iç hukuk e, bazı istisnalar istisnalarına rağmen genelde bağlayıcı e, özelliklere sahiptir. E, içerideki bütün aktörler o hukuka göre e, ilişkilerini şekillendirirler. E, Buradan yola çıkarak uluslararası hukuk için de aynı şeyi söylemek gerekirdi belki. Uluslararası hukuk diye bir şey varsa uluslararası sistemin aktörleri arasındaki ilişkilerin de hukuka göre şekillenmesi gerekirdi. Ama maalesef öyle olmuyor. Bunun birkaç nedeni var. Konumuz asıl o değil ama çok kısaca belki bir iki şey söylemek gerekirse. Yaptırım gücünün çok zayıf olması, uluslararası hukukta, iç hukuktan farklı olarak yaptırım e, mekanizmaları e, çok fazla yok. E, Çok istisnai yaptırım mekanizmaları var. İşte uluslararası insan hakları mahkemeleri var bunlar. Ama çok kapsamlı yaptırım mekanizması söz konusu değil. İkincisi de iç hukuktaki gibi tamamlanmış bir uluslararası hukuktan bahsedemiyoruz. Yani birçok e, anlaşmazlık konusu olan alanlarda devletler e, bir ortak hukuk alanı oluşturamamışlar. Eksik kalmış yerleri çok fazla. Bu temel iki nedenden dolayı uluslararası hukuk iç hukuk gibi e, bir anlama sahip değil maalesef. O zaman işte o anarşik yapı ortaya çıkıyor. Gene uluslararası ilişkiler teorileri genel olarak e, bir kısmı bu anarşik yapının e, bir şekilde uluslararası hukuk yoluyla e, ideal olarak baktığımızda kurallara bağlanabileceğini ve başta devletler olmak üzere uluslararası sistemin aktörleri arasındaki ilişkilerin kurallar çerçevesinde hukuka göre şekillenebileceğini söylüyorlar ama daha çok bugüne kadar şahit olduğumuz dünya tarihinin bize söylediği maalesef böyle olmadı. O anarşik yapının belirleyici olduğu, belirgin olduğu ve gücün, hukukun değil de gücün asıl belirleyici faktör olduğunu söylüyor. Biraz benim bu hani ilgi duyduğum alan da tam da bundan kaynaklanıyor. Yani o meydan okuma, işte Amerika Birleşik Devletleri'nin en güçlü aktör olduğu uluslararası sistemde meydan okuma da gene güçle alakalı bir meydan okuma. Yani işte başka bazı meydan okumalar da var ama özellikle şu anda Çin'in meydan okumasının işte daha çok ekonomik ve askeri güç unsurlarını iyileştirerek, özellikle ekonomik güç unsurlarını iyileştirerek Amerika Birleşik Devletleri'ne yetişmeye başladığı, bazı alanlarda onu geçmeye başladığını görüyoruz. O yüzden bir meydan okumadan bahsediyoruz. Yani güç dengelerinde bir kayma söz konusu. Belki de o çok uzun bir dönemden bahsediyoruz. üç yüz yıllık bir dönemden bahsediyoruz. Batı'nın bir şekilde üstünlüğüne karşı bazı meydan okumalar geçmişte de olmuş ama bunlar başarılı olmamış. Şu anda belki de bir kırılma noktasındayız. Yani yirmi birinci yüzyıl bittiğinde biz bunu göremeyiz tabii ama yirmi birinci yüzyıl sonlandığında belki de artık o Batı'nın üstün olduğu bir uluslararası siyasal sistem söz konusu olmayacak. Başka aktörler, başka bölgeler, muhtemelen de Asya ya da Doğu Asya özellikle Batı'nın yerini alabilir. Öyle bir dünya yirmi birinci yüzyılın sonunda söz konusu olabilir.
Hocam genel olarak bu şekilde tasvir ettiğimiz yirmi birinci yüzyılda bazı önemli aktörler var. Hem siyasal hem de ekonomik açıdan bakıldığında. Peki bunlar hakkında